Cuéntame aquel cuento que no sabes cómo empieza, buen final. Para pa, para pa pa pa.
Opet mi?
Oo Arda abi hoş geldin.
Siz burayı ne zaman açtınız ya?
Bugün açtık abi.
Bugün mü? Bak sen ya. Hadi sen fulle de Opet'i bulmuşken ben bir tuvalete gideyim.
Arda Bey.
Oo sarma. Baklava mı o ya? Aa en sevdiklerimi getirmişsiniz memleketten.
Sana bir gün yine bir güzellik yapalım dedik abi.
Ne bir gün ya, ben her gün buradayım artık.
Arda abi özledikçe bakarsın bizi hatırlarsın.
Eyvallah. Görüşürüz kardeşim.
Cuéntame aquel cuento que no sabes cómo empieza, buen final. Para pa.
Hola señor. ¿Dónde está el Opet?
¿Qué Opet?
Ne ki Opet'i dedeciğim, buradalardı daha dün. Allah Allah ya. Hayal mi gördüm ben ya?
Arda abi özledikçe bakarsın bizi hatırlarsın. Bugün açtık abi.
Sana bir gün yine bir güzellik yapalım dedik abi.
Arda için bir günlüğüne İspanya'daydık. Yılın her günü Türkiye'nin hizmetindeyiz.
¡Eh, Turco! Con toda la que hay, vete a otra.
Anlamıyorsun dede, anlamıyorsun.
Arda'nın özlemini Opet'i bilenler anlar. Bu kalite, bu hizmet dünyanın neresinde var? Türkiye'nin en sevilen akaryakıt şirketiysek bir sebebi var.